Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersen Efe. Bugün piyano videomuzun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ilk başta şurada bak parmak numaraları yazıyor. İkinci videomuzda önce neler yapmıştık? bir, iki, üç, dört, beş, sonra dört, üç, iki, bir bunu yapmıştık. Sol elde de yine bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. İkinci videomuzda bunu görmüştük. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, tekrar dört, üç, iki, bir. Sol elde de bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Bunu görmüştük. Şimdi bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Sol elde de evet, bu şekilde çalışabilirsiniz. Bunu bu şekilde hızlı yapam- yapamayabilirsiniz. Bunun için bugün sizinle çok güzel bir egzersizimiz var. Birçok egzersiz var ama bütün parmakları çalıştıracak burada çok güzel bir egzersizimiz var. Önce sağ eli deniyoruz. Birinci parmak, ikinci parmak, birinci parmak üç, bir, dört, bir, beş bu şekilde. Sol elde de bir, iki, bir, üç, bir, dört ve bir ve beşinci parmak. Şimdi nasıl yapıyoruz? İlk önce çalıyorum ben. bir, iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş, bir, dört, bir, üç. Şimdi sol elde. Evet, yukarıdan aşağıya geldim. Sonra aşağıdan yukarı çıktım. Şimdi bunu bu şekilde çalışabiliriz ama eğer parmaklarımız güçsüzse tam istediğimiz şekilde yapamayabiliriz. Bunun için şöyle çalışmamız gerekiyor. Eğer bu şekilde yapamazsak ikinci bir yöntem de şu. Önce bir ve iki. Bunu bir on defa yapabiliriz veya kronometre ile bir dakika tutabilirsiniz. Sonra bir üçü deniyoruz. Sonra bir ve dörde geçiyorum. Bunu da on defa yaptıktan sonra bir beş veya bir dakikada yapabiliriz. Sonra tekrar bir dört. Sonra bir üç. Sonra bir iki. Yani siz bunun çalışma süresini uzatabilirsiniz. Şimdi sol elde de aynı şekilde bir iki on defa yapıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra bir üç. Bunu da on defa yapabiliriz. Ben on defa yapmayacağım. Artık siz ona göre çalışırsınız. bir dört. Sonra bir beş. Sonra bir dört tekrar. bir üç çalışabiliriz. Evet. Sonra bir iki.
Bu şekilde çalıştıktan sonra parmaklarımız biraz dinlensin. Sonra tekrar bir çalışmaya başlarız. Sonra sol el. Bu şekilde.